YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Akşam yemeğinize kolayca hazırlayabileceğiniz muhteşem bir tarifle geldim. Kebap yapacağım. Sizleri daha fazla bekletmeden yemeğimizin yapımına geçelim. Sebzelerimizi robotumuza alalım. bir adet kuru soğan, birer adet yeşil biber, kapya biber, bir tutam maydanoz, iki diş sarımsağı robottan geçirip kıymamızın içerisine alıyoruz. Üzerine bir bardak galeta unu, baharatlarımızı da ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Bir on dakika yoğuralım. Kıymamızın kıvam alması için yoğurma işlemimiz bitti. Tepsimizin alt kısmına yağlı kağıdımızı serip yoğurduğumuz kıymamızı içerisine alıp eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Elimizle üzerini düzeltiyoruz ve eşit bir şekilde kesip üzerini kapatıp buzdolabına kaldırıyoruz. bir iki saat falan bekletip dinlendireceğiz. dört yemek kaşığı sıvı yağ bardağımıza alıp içerisine birer çay kaşığı toz biber, zerdeçalı ekleyip karıştırıyoruz. Buzdolabından çıkardığımız kebabımızın üzerine döküp fırça ile sürüyoruz. Kebabımızı fırına sürüyoruz. iki yüz derecede kırk dakika pişiriyoruz. Kebabımız pişti. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.